Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine yeni bir RAID Shadow Legends Türkçe videosuyla karşınızdayım. Bu videomda Cılız Drokgul'u inceleyeceğiz. Daha yeni çıktı ve hemen kastım hızlı bir şekilde, elimde yemim falan hazırda vardı. Bu arada Cılız Drokgul'un etkinliği bitti arkadaşlar. Parçaları eksik alan arkadaşlar artık alamayacaklar. Onun da bilgisini vereyim. Cılız Drokgul'un öncelikle becerilerini inceleyeceğiz. Sonra nerelerde kullanabilirsiniz, nasıl bir set kalıntı ustalık takmanız gerekiyor gibi çok detaylı bilgilerden bahsedeceğim size. Öncelikle Cılız Drokgul'un birinci becerisi sersemletme veriyordu. Daha önce de videomda söylemiştim. Bir düşmana saldırır, yüzde yirmi ihtimalle bir tur boyunca sersemletme avantajı verir, dezavantajı verir diyor. H P türünde bir hasar veriyor ve kitaplandığı zaman hasarı artıyor ve sersemletme ihtimali yüzde yirmi daha artıyor. Birinci becerisi çok kullanışlı değil açıkça konuşmak gerekirse. İkinci becerisi tüm müttefiklere iki tur boyunca yüzde elli atak azaltma ve yüzde altmış defans arttırma avantajı veriyor. Ayrıca H P seviyesi yüzde otuzdan düşük olan müttefiklere bir tur boyunca hasar bloklama avantajı veriyordu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kitapladım ben, beş turdu normalde, üç tura düşürdüm. Yani bu becerisi için kitaplanmaya değer kesinlikle bir kahraman. Üçüncü becerisi ise üç aktif etkisinden bahsediyorum. üç tur boyunca tüm müttefiklere bu şampiyonun max H P'sinin yüzde on beşine eşit kalkan avantajı verir arkadaşlar. Kitaplandığında kalkan avantajı yüzde yirmi daha artıyor ve bir tane de soğuma alıyor. Ben maalesef soğumasını açamadım. Elimdeki kitap bitti. Bunu da kesinlikle açmayı düşünüyorum, bu becerisinin soğumasını. Çünkü çok güzel bir beceri. Özellikle Ateş Şövalyesi'nde çok işinize yarıyor bu beceri arkadaşlar. Ben kullandım, her yerde test ettim. Clan Boss'a dahil olmak üzere her yerde kullandım. Bu becerisi çok güzel. Pasif etkisi de var bu becerinin. E, bu becerinin verdiği kalkan avantajının süresi dolduğunda, kaldırıldığında ya da bir düşman saldırısı tarafından kırıldığında her müttefik bu şampiyonun max H P'sinin yüzde on beşi kadarıyla iyileşiyor arkadaşlar. Kalkan avantajlarının kalkan avantajlarını e, kırılan müttefikler kalkan kıran düşmanlara karşı saldırı yapıyorlar. Yani bu kalkanı kıran düşmana bir kere vuruyor tüm müttefik, eğer kırılan hangi işte hangi müttefikin kalkanı kırıldıysa bir kere vuruyor arkadaşlar. Bir kalkan bozulduğunda iyileşme kalkan kırma saldırısından kalan herhangi bir hasar alınmadan anında gerçekleşir. Yani bu kalkanı kırdıklarında hemen bir iyileşme alıyor. O da çok güzel oluyor. Hemen ölmeye yakın olduğunda iyileşme alıyor. Güzel oluyor arkadaşlar. Çok güzel bir kahraman. Hemen aurasına bakalım. Aurası da tüm tüm savaşlarda H P yüzde yirmi beş arttırıyor. Çok güzel bir aura gerçekten. Yani hemen hemen her yerde kullanabilirsiniz. Bu tarz bir auranız yoksa hemen hemen her yerde kullanabileceğiniz çok güzel bir kahraman. Cılız Drokgul'un etkinliği bitti, söylemiştim. Artık bundan sonra parçanızda eksik varsa hiçbir şekilde etkinlik gelmeyecek arkadaşlar. Bir önceki cadıda olduğu gibi alabilenler aldı. Benim gibi şanslı olanlar, uğraşanlar almıştır ve birçoğumuz da maalesef alamamıştır ama ilerleyen zamanlarda taşlardan falan çıkabilir. Hiç yani güzel bir kahraman çıkarsa da kasmanızı tavsiye ederim.
Evet, kalıntılarına bakacak olursak ben üç dört tane can çalma seti taktım ve bir tane de e, set takmadım açıkçası. Denk geliş taktım çünkü istatistikleri güzeldi. Şimdi ondan bahsedeceğim size. Öncelikle can çalma setinin e, oranlarını falan anlatacağım. Ne takmanız gerekiyor. Arkadaşlar bu kahramanı Clan Boss'ta kullanacaksanız kesinlikle can çalma seti olması gerekiyor. dört parça bir tane can çalma seti takmanızı tavsiye ederim ben. Hem Clan Boss'ta kullanırsınız hem de zindanların birçok bölümünde kullanabilirsiniz bu kahramanı can çalma setiyle. Yalnız alt ve ana istatistiklerinin güzel olması gerekiyor. Ben burada neye dikkat etmemiz gerekiyor? Cılız Drokgul e, H P'sinin yüksek olmasından ziyade defansının yüksek olmasına önem gösterin. Çünkü arkadaşlar şimdi kalkan veriyor bu kahraman. Kalkanı kırdırmanız gerekiyor ki düşmana bu e, karşı rakibe karşı bir kere saldırma şansı bulasınız. O yüzden H P'sini yüksek tutmayın. Yani çok da düşük de tutmayın. Orta halli bir H P olsun ama defansını sağlam tutun ki bu kahramanı Clan Boss'ta kullanacaksanız eğer benim gibi yüksek turlara dayanabilirsiniz. Şimdi gördüğünüz gibi ben zaten üst istatistiklerden ana istatistikler değişmiyor ama alt istatistiklerden olabildiğince hıza ve H P'ye, defansa falan dikkat ettim gördüğünüz gibi. Özellikle hızlı olmasını istedim. Hızını da bayağı güzel yakaladım diyebilirim. Tabii ki ilerleyen zamanlarda bunun hızını arttırabilirim. Defans gördüğünüz gibi yine hız verdik şeysinde, e, kalkanından. Evet, göğüslüğünü defans taktım. Pardon, eldivenini defans taktım. Bunu defans takmamın nedeni, şimdi birçok arkadaşımız Clan Boss'ta kullanacağı kahramanı kesinlikle, daha önce de videomda da söylemiştim, göğüslüğünü ve eldiveninin ana istatistiğini yüzdeli defans taksın arkadaşlar. Olabildiğince defansı yükseltirseniz eğer defans arttıran kahramanın da verdiği e, buff'la defansınız çok çok yükseklere çıkacaktır ve Clan Boss'ta uzun turlar dayanabilirsiniz diye kesinlikle eldiveninizi defans takın. H P takmayın, kritik damage takmayın, işte başka şeyler takmayın, defans takın Clan Boss'ta kullanacağınız kahramanların eldivenini. Göğüslüğünü de defans taktım yine aynı şekilde. Yine alt istatistiğinde bir tane hız verdi. Kritik oran, oran falan verdi. Ayakkabısında hız taktım. Bu alt istatistikleri daha yükseltmedim. on altıncı seviyeye atmadım. Onu attığım zaman da haliyle oranları daha iyi olacaktır. Şimdi burada bir tane set kuşanmadım. Farklı farklı iki tane kalıntı kuşandım arkadaşlar. Bunun nedeni de alt istatistiklerde güzel hız verdi. on altı buradan hız verdi. Gördüğünüz gibi buradan da beş, altı da buradan verdi. Toplamda yirmi iki hız verdi. Yani ben buraya bir tane hız kalıntısı taksaydım eğer e, bu hız oranını yakalayamayacaktım. O yüzden setlerden ziyade böyle alt istatistiği güzel olan kalıntı takmaya dikkat edin. Çok önemli bu. Birçok arkadaşımız illaki set olsun diyor. Aslında kahramanın setinden ziyade istatistikleri önemli kalıntıların. O yüzden istatistikleri güzel kalıntı tercih etmeye çalışın. Evet, şimdi yüzüğünü ve tılsımına bakalım. Yüzüğüne, öncelikle yüzüğüne bakalım. Yüzüğünü defans taktım. Alt istatistiğinde H P verdi. Gayet güzel. Ana istatistiği defans olmasına dikkat edin. Tılsımın da kesinlikle defans olmasına dikkat edin.
Sancağının da defans olmasına dikkat edin. Ama ben defans sancağım olmadığı için alt istatistiğinde de hız verdiği için H P sancağı taktım. Bu şekilde oldu. Hemen ustalığına bakalım. Ustalığını nasıl açmanız gerekiyor bu kahramanın. Arkadaşlar ustalığını aynen bu şekilde açın. Çok güzel bir ustalık aslında. Daha farklı ustalıklar da açabilirsiniz ama şöyle ekranı biraz çekelim. Yani bu ustalık bana göre Clan Boss'ta ve zindanlarda kullanılabilecek çok güzel bir ustalık. Yine iyileştirmeden verdim burada gördüğünüz gibi. Burada da kritik oran ve kritik demeçten geldikten sonra en sonunda savaş ustasını açtım. Clan Boss'ta can çalma setiyle canını çok daha hızlı doldururken aynı zamanda Clan Boss'a da yüksek hasarlar versin diye savaş ustasını açmayı unutmayın. Bu şekilde ustalık açtıktan sonra toplam istatistiği nasıl oldu? Hemen toplam istatistiğine bakalım. Evet, toplam istatistiğine girdiğimiz zaman kahramanın sağlık puanı H P kasmadığım halde elli bine çıktı. Çok güzel bir sağlık puanı. Zaten yirmi iki bin kendi sağlık puanı vardı. Saldırısının önemi yok. Defansı çok güzel oldu. üç bin üç yüz defansı var. Daha kalıntılarda yükselttiğim zaman üç bin altı yüze üç bin beş yüze falan rahat gelecektir bu istatistikler. Hızı iki yüz yedi. Hızlı, daha hızlı olursa daha güzel olur tabii ki. Ve kritik oranı kırk beş, kritik demeci seksen iki, bunlar düşük kaldı ama sorun yok. İsabete ve dirence şu an bu kahramanın ihtiyacı yok arkadaşlar. Evet, bu şekilde bir kahramanımız var. Öncelikle bu kahramanı Clan Boss'ta sizlere göstermek istiyorum. Zaten ben bu kahramanı alırken de söylemiştim ki Clan Boss'ta çok büyük işler yapacağını düşündüğüm için bu kahramanı istiyordum ve aldım. Ve Clan Boss'ta işime yaradı mı? Gerçekten işime yaradı. Uzun turlar dayanıyor arkadaşlar. Takımı da koruyor. Hemen girelim, bir Clan Boss savaşı yapalım. Evet, Clan Boss'a girelim. Bu arada kabusa gireceğiz. Evet, kabusa gireceğiz arkadaşlar. Kabusa girelim. Clan Boss'umuzun rengi yeşil. Biz hemen takımımızı ona göre bir düzen yapalım şöyle. Hemen şöyle ekranı yine alalım ortaya. Siperimiz nerede? Öncelikle siperi koyalım takımımıza lider olarak. Defansı arttırsın aurasından dolayı. Zehircimizi koyacağız. Şunu çıkartalım. Zehircimizi koyalım. Esrarlı arbidesini koyabiliriz. Donmuş ölüm perisini de koyabiliriz. Fark etmez ama Esrarlı arbidesini koyalım yine. Ve atak kırıcı Jarey'imizi koyalım. Şimdi iki tane defans arttıran kahraman oldu takımda. Ve bir tane atak kıran Jarek hem atak kırıyor hem de defans kırıyor. Hem zehircimiz var bir tane. Bir tane işte siperimiz var. Bir tane de seçilmişimiz var. Bu şekilde bir takımla gireceğiz. Evet, girelim. Normal bir şekilde oynayalım manuel olarak. Evet, burada benim size göstermek istediğim Cılız Drokgul'un takımına katkısını göstereceğiz arkadaşlar. Nasıl bir katkı yapıyor bu kahraman takımına onu göstereceğiz. Şöyle birinci becerilerini kullanalım. Evet, zehirimizi verelim. Güzel. Siperle H P yanığı verelim.
Evet, bir kere vuruyor. Vursun. Seçilmiş Drakes. Bununla üçüncü becerisini kullanalım. Evet, Jarek'le tekrar atak kırmayı vereceğiz. Verdik. Güzel. Şimdi bununla vuralım bir kez. Evet, bununla yine vuralım. Zehirimizi verelim. Seçilmişle bir kez oynayalım. Bununla bir kez vuralım. Evet, şimdi Jarek'imizle bir kez vurduk. Evet, bununla bir kez yine vuralım. Seçilmişle vurduk bir kez. Esrarlı arbedecimizle zehiri yine verelim. Evet, şimdi Jarek'imizle defans arttıracağız. Evet, defansımızı arttırdık. Muhtemelen Jarek'e vuracak demiştim ama sipere vurması güzel oldu. Şimdi e, bu kahramanın bu kalkan vermesini kullanacağız. Şimdi ilk turlarda kalkanı kıramıyor Clan Boss ama son turlara doğru kalkanı kırdığı zaman e, çok daha güzel oluyor ve takım kendiliğinden bir karşı saldırı yapıyor. Aynı seçilmişte olduğu gibi tüm müttefik bir kere vuruyor arkadaşlar kalkanı kırıldığında. O da güzel oluyor tabii ki. Şimdi bununla bir, bir kez daha vuralım, sonra otuyu alacağız. Evet, Jarek'imizle vuralım. Ve bununla bir kez daha normal vuralım ve sonra otuyu alalım arkadaşlar. Evet, bu kadar. Şimdi otuyu aldık. İlk turlarında bu kahramanın e, şey Cılız Drokgul'un etkisini pek göre, göremiyoruz ama ilk on beş turda falan kalkan kırmıyor. Ama on beşinci turdan sonra yirminci tura kadar geldiğinde yirminci turda falan artık verdiği kalkan kırılıyor ve takımı bir kez ekstra hasar vermeye başlıyor. O seviyeye geldiğimizde arkadaşlar, ben burada videoyu sonlandıracağım. O seviyeye geldiğimizde tekrar videoda size anlatmaya çalışacağım özelliğini. Defansları falan çok iyi oldu. İki tane defans arttıran takımımız var. Bu arada Esrarlı'nın defansı çok düşük. O yüzden fazla hasar alıyor. Onu ilerleyen zamanlarda defansını arttırdığımda çok daha güzel dayanıklı olacaktır. Donmuş Ölüm Perisi'nin biraz daha defansı iyi ama dedim bunu kullanayım bu seferlik. Kullandım. Donmuş Ölüm Perisi'ni de kullanıyorum. İkisini de kullanıyorum. Aslında şu, bu takıma Donmuş Ölüm Perisi daha güzel giderdi. Çünkü Clan Boss'un rengi yeşil olduğu için Donmuş Ölüm Perisi kesinlikle daha güzel olacaktı ama biz Esrarlı'yı koymuş bulunduk. Olsun, sorun yok. Şimdi Esrarlı'nın ölme şansı yüksek. Gördüğünüz gibi kalkanı verdi şu an. Arkadaşlar kalkanı verdi. Bakalım Esrarlı ölecek mi? Evet, gördüğünüz gibi kalkan vermeseydi eğer Esrarlı gitmişti ve Esrarlı'yı iyileştirme yaptı ve aynı zamanda şu an müttefik karşı saldırı yapıyor gördüğünüz gibi. Şu an ekstra bir bonus hasar veriyoruz Clan Boss'a. Gördüğünüz gibi Esrarlı da vurdu bir kere daha, dönüş metresi dolmadan kalkanı kırıldığı için tüm takımın birer kez vurdular arkadaşlar. Bir nevi karşı saldırı gibi bir şey oluyor. Seçilmişte de var bu özellik. Seçilmişinde ikinci becerisinde şu an verecek. Tüm müttefiklerle saldırıyor. Pardon, üç müttefikle saldırıyor. Bu da güzel.
Karşı saldırım yok dedim ki bu kahramanlarla biraz bir karşı saldırı takımı yaparmış gibi. Dedim ekstra arada bir karşı saldırı vurayım diye böyle bir takımı kullandım ve Drokgul benim çok işimi gördü. Cılız Drokgul. Çok istiyordum zaten, biliyordum ve böyle bir takım olacağını, güzel bir takımım oldu. Yani güzel hasarlar veriyorum şu an için. Tabii ki bunlar ilerleyen zamanlarda defansını biraz daha arttırdığımda daha yüksek hasarlara çıkacağım. Ölümsüz takımım yok, karşı saldırı takımım yok. Tamamen böyle bir takımla giriyorum ve güzel hasarlar veriyorum. Bu seçilmiş Drokgul'u ilk aldığım sıralarda oyunda bir tane arkadaşımız dedi ki seçilmiş Drokgul kötü bir kahramanmış. Ben de neden dedim kötüymüş. Çünkü dedi işte Hades var, yabancı YouTube kanalında işte yayın yapan arkadaş. O incelemiş ve kötü sonuçlar aldığını söylemiş. Ve ben de dedim ki bence dedim iyi kalıntı kuşanamamıştır dedim ve o yüzden dolayı dedim böyle bir sonuç almıştır. Seçilmiş pardon e, Cılız Drokgul gerçekten de güzel bir kahraman arkadaşlar. Şu an takımımız yattı ama olsun, biz gerekli hasarımızı verdik. Rahatlıkla iki K ile son sandığı alıyoruz. Ve böyle bir ustalıkla, böyle bir setle Clan Boss'ta yüksek hasarlar verebilirsiniz ve yüksek turlara dayanabilirsiniz. Tabii ki şu an defansları daha e, Cılız Dragon'un da defansını arttırmadım. Daha onun defansını full arttırdığım zaman çok daha yüksek hasarlar vereceğim. Ve manuel oynasaydım eğer yani kırk tura yakın dayanabilirdim manuelde de. Oto oynadığım için direkt otoda otuz otuz beş tura falan arasında gidiyorum arkadaşlar. Şu an için takımım bu şekilde ve gayet memnunum. Seçilmiş seçilmiş diyorum. Cılız Drokgul'u çok büyük katkısını gördüm bu takımda. Takımımız kırk üç tur boyunca yaşadı ve toplamda yirmi beş milyon bir hasar verdik. Gayet güzel bir hasar. Siperimiz güzel vurdu. Cılız Drokgul defans ve H P vermesine rağmen, defans arttırmasına rağmen bir buçuk milyon yakın bir hasar vurdu. Es-, Esrarlar birisi yine güzel hasar vurdu erken ölmesine rağmen. Seçilmiş Lanekis iki milyon hasar vurdu, iki buçuk milyon. Jarek üç buçuk milyon bir hasar vurdu. Cılız Drokgul'un normalde biraz daha defansını arttırırsam hasarı ve dayanıklılığı daha çok artacaktır. Bildiğiniz gibi daha iki kalıntısını arttır yükseltmedim arkadaşlar. Bekliyorum hala. Evet, şimdi Ateş Şövalyesi'ni de göstereceğim size bu kahraman. Ateş Şövalyesi'nde de çok güzel özellikleri var. Hemen zindanlara girelim. Hemen zindanlarda da buralarda kullanabilirsiniz. Buz Golem'ini de çok kullanışlı ama Örümcek'te kullandım. Hiç memnun kalmadım. Örümcek'te kullanışlı bir kahraman değil. Ejderha Yuvası'nda da çok kullanışlı bir kahraman ama en çok Ateş Şövalyesi'nde kullanması hoşuma gitti benim. Şöyle Ateş Şövalyesi'ne girelim. Ben turları keserim. Baş patrona geldiğimizde arkadaşlar videoyu açarım. Buradan girelim böyle. Son düşmanımızı da öldüreceğiz. Ve baş patrona geldik arkadaşlar. Şu an baş patrondayız ve kalkanı kapattı. on kez vuracağız. Ateş Şövalyesi'nin yirminci bölümündeyiz bu an. Şu an. Evet, beş, bir, Bir kere de büyük vurdu ve kalkan açıldı. Ama dönüş metre düşüremedik. Kalkanı tekrar kapattı. Çok kötü vurdu. Çok yüksek bir hasar verdi. Evet, şimdi Cılız Drokgul'un kalkan vermesini bekleyeceğiz. Kalkan verirse eğer rakibe ekstra vurmaya başlayacağız. Ve kalkan verecek mi bakalım. Otodayız. Oto olarak oynayalım. Manuel olarak verseydim daha oynasaydım daha güzel gösterebilirdim size ama olsun, oto olarak oynayalım. Şu an tekrar vurduk. Evet, kalkan becerisinin hala soğuması açık değil muhtemelen. Evet, bu kötü oldu. Oo, kötü oldu evet. Tüm takımımız şu an ölebilir. Evet, bloklamalar verdi ama çok erken verdi ve takım bence geçemeyebilir arkadaşlar. Kalkanı verdi. Evet, şimdi kalkanı verdi. Gördüğünüz gibi. Takım ölmeye çok yakın. Dönüş metre düşüremezsek eğer. Evet, güzel. Dönüş metremizi düşürdük. Şimdi bloklamalar falan veriyor yine. Evet, zehirimizi verdik. Tekrar takımı toparlamamız lazım. Eczacının hızlı olup takımın tekrar H P'sini doldurması lazım. Özellikle soğuk kalbin H P'sini önce vermesi gerekiyor. Evet. Venüs'ü verdi. Şimdi kötü oldu arkadaşlar. Evet, güzel. Güzel bir dönüş metre daha düşürdük. Kalkan vermesi gerekiyor şu an. Kalkanı ver. Kalkan vermedi maalesef. Evet, takımımız yatmadı. Güzel. Bir şansımız daha var. Defans arttırma vermeseydi eğer kesinlikle şu an bu takım yatmıştı arkadaşlar. Şimdi kalkanı verdi ama erken verdi sanki. Evet, sorun yok. Evet, şimdi defans arttırdık. Daha hala kalkanımız var takımımızda. Bir kere vurursa eğer kalkanı kırarsa. Evet, bir kere vurursa vur bir kere. Evet, gördünüz mü arkadaşlar? Şu an bir karşı saldırı yaptı. Çok büyük etkisi oluyor. Tekrar bir tane daha yaptılar ve tekrar bir tane daha yaptılar. Şu an karşı saldırıyla rakibin e, kalkanını açmış bulunuyoruz arkadaşlar. Yani bir kere e, kalkan vermesi tur boyunca oto olarak oynasanız dahi çok büyük katkısı oluyor Ateş Şövalyesi'nde. Ve gördüğünüz gibi takımını çok güzel bir şekilde koruyor. Ve az bir canla kalkan dahi verse o kalkanı Ateş Şövalyesi'nin kırmaya gücü yetmiyor arkadaşlar ve çok rahatlıkla alıyorsunuz oto olarak oynadığınızda. Oo, çok güzel bir ayakkabı verdi. İnşallah hızdır. Lütfen hız ol. H P verdi. Kötü oldu. Neyse, sağlık olsun. Ama geçtik arkadaşlar. Ben size göstermek istediğimi gösterdiğimi düşünüyorum. Ve artık inceleme notunu da verdikten sonra videoyu sonlandıracağız. Hemen girelim inceleme notlarına.
Evet, kahramanı çok hızlı bir şekilde kastım. yirmi dört saat içerisinde fullledim arkadaşlar kahramanı. Elimde yemin vardı zaten, hazırda bekliyordum. Ve işte ustalığını falan hızlı bir şekilde direkt açtım. İşte işçilerle de falan da X P verdim kendisine ve çok güzel hızlı bir şekilde yükselttim. Tabii bu kalıntıları hala yükseltmedim. Onları etkinlik geldiğinde yükselttiğimde ve alttaki kalıntılarını yükselttiğimde bu kahramanın defansı, hızı falan çok yükseklere çıkacak ve kesinlikle çok büyük işler yapacağını düşünüyorum Cılız Drokgul. Grup savaşlarında çok güzel. Grup savaşlarında e, dört verelim. Klan baş patronu da gördüğünüz arkadaşlar gayet güzeldi. Ona dört vereceğim. Bana göre güzeldi. Özellikle benim gibi kart saldırısı olmayan arkadaşlara çok büyük katkılar sağlayacaktır. Arena savunmasında arenada göstermedim ama arenada öyle çok ahım şahım güzel bir kahraman değil ama yine de dört vereceğiz. Arenada biraz daha ben hız takımlarını sevdiğim için belki saldırısında üç verelim arkadaşlar. Yani o çok, çok hoşuma gitmedi. Sefer mevkilerinde aslında yanında güzel bir kahraman olursa eğer güzel işler yapar ve takımını bu H P oranlarıyla, defans oranlarıyla çok güzel koruyabilir. Sefer mevkilerinde kabusta bir iki bölümün yıldızını şu an Drakol'un sayesinde aldım. O yüzden ona dört verdim. Ejderha yuvasında kesinlikle güzel bir kahraman arkadaşlar. Ejderha yuvasında dört verdim. Buz goleminde güzel bir kahraman, oraya dört veriyorum. Evet, şöyle bakalım. Minitor'un labirentinde kullanmadım ama orada da iş yapar. Orada da dört veriyorum. Oralar basit bir e, bölüm. Ateş Şövalyesi'nde bana göre kesinlikle beşi hak eden bir kahraman. Benim çok hoşuma gitti. Ateş Şövalyesi'ne direkt beş verdim. Güç Kalesi'nde kullanılabilir. Örümcek Yuvası'nda hiç kullanışlı bir kahraman değil. Kullandım, hoşuma gitmedi arkadaşlar, açık konuşmak gerekirse. Oraya iki verdim ve diğer yerlerde de kullanabilirsiniz. Kahramanımızın inceleme notlarını da yaptık. Bence güzel bir kahraman. Eğer çıkarttıysanız kesinlikle e, kasmanızı tavsiye edebilirim. Sırf Ateş Şövalyesi ve Clan Boss için kullanılabilecek. Ejderha Yuvası da dahil olmak üzere. Buz Golem'ine de güzel işler yapıyor ama benim en çok Ateş Şövalyesi'nde hoşuma gitti Cılız Drokgul. O yüzden oraya beş verdim ve diğer yerlerine dört verdim. Ama kullanabilirsiniz. Hemen hemen her yerde kullanılacak güzel bir destek türü bir kahraman arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım bu video yararlı olmuştur ve Cılız Drokgul'u alan arkadaşların aklındaki soruları gidermiştir. Gösterdiğim şekilde oranlarla, istatistiklerle kalıntılarını kuşanıp ustalığını açarsanız bana göre şahsen öyle düşünüyorum, çok büyük işler yapacaktır sizin hesabınızda da. Evet arkadaşlar, bir sonraki rehber videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.